Ben şimdi size desem ki şununla milyar dolarlar kazanabilir misiniz? Herhalde bu deli falan dersiniz değil mi? Ama Türkiye'nin en zengin adamının cebine giren milyar dolarların arkasında bu var. Bir petibör. Gelin Ülker'in hikayesine bakalım. Ülker'in kurucusu Sabri Ülker. Sabri Ülker kardeşi Asım Ülker'le birlikte bin dokuz yüz kırk dört yılında Nohutçu Hanı'nda ilk petibör bisküvi üretiyor ve üstüne Ülker damgası vuruluyor. bin dokuz yüz kırk dört yılından dört yıl sonra ise yani kırk sekiz yılında artık bir fabrika kuruyorlar ve üretimlerine abi kardeş yanlarındaki çalışanlarla beraber fabrikalarında devam ediyor. Topkapı'nın Takkeci semtinde kurulan bu fabrikayla beraber tabii artık üretim kapasitesi de artıyor. Yıllar ilerliyor ve bin dokuz yüz altmış beş yılına geliyoruz. bin dokuz yüz altmış beş yılında Davutpaşa'da bir fabrika kuruyorlar. Yeni fabrikayla beraber hem üretim çeşitliliği artıyor, yani ürün gamı genişliyor, hem de artık Anadolu'daki perakendecilerden, esnaflardan sipariş almaya başlıyorlar. Ürünleri nakliye farkı almaksızın fabrikalarından Anadolu'daki esnafa dağıtmaya başlıyorlar ve çok geniş bir dağıtım üretim hattı oluşturmuş oluyorlar. bin dokuz yüz yetmiş yılında ise artık İstanbul'un dışına da üretim taşıyor ve Ankara'da Anadolu Gıda'yı kuruyorlar. O zamana kadar hep bisküvi üreten Ülker yetmiş iki yılında artık çikolata üretmeye başlıyor. Ve Davutpaşa'da yer alan bisküvi fabrikasının yanına bir tane de çikolata fabrikası kuruyorlar. Yine yetmişli yıllarda Ülker dünyaya açılıyor ve dünyaya açılışı Orta Doğu pazarıyla oluyor. iki yüz bin dolarlık bisküvi ihracı gerçekleştiriyor bin dokuz yüz yetmiş dört yılında. Şimdi bisküvi üretiyorsunuz, kek üretiyorsunuz. Ana maddelerinizden bir tanesi un. Ve diyor ki Ülker, ben unu başka tedarikçilerden almak yerine sürekli stabil aynı kaliteyi tutturmak için ve ne kullandığımı bilmek için unumu artık kendim üreteyim diyor. yetmiş sekizde bir tane un fabrikası kuruyor. Sonra diyor ki bu da yetmez, benim ürünümün görüntüsü de önemli. Yani ambalajlar da önemli ve ambalaj üretimine önem veriyorlar. Bob isimli o dönemin önemli bir ambalaj malzemesi var, o dönem popüler olan ve bu malzemeye yatırım yapıyorlar. Ürünlerinde paketlemede bu malzemeyi kullanmaya başlıyorlar. seksen üç yılında ise Anadolu Grubu ile birlikte Manisa'da bir ambalaj fabrikası kuruyorlar. Ülker için bu da yetmiyor ve diyor ki artık üretimde kullandığım makineleri de kendim üreteceğim ve Topkapı makineyi kuruyorlar bunun üstüne. bin dokuz yüz seksen dokuza geldiğimizde ise Ülker kurmuş olduğu tüm fabrikaları, tüm şirketleri tek bir çatı altında topluyor ve bu da Yıldız Holding ismini alıyor. Holding kurulduktan sonra Ülker yağ sektörüne de adım atıyor ve bugün bir markete gittiğinizde aslında karşınıza çıkacak pek çok yağ ve margarin markası Ülker'e ait. doksan üçte Avrupa'nın en büyük nişasta üreticisi Cerestar Grup'la birliktelik kuruyor Ülker. Ve bu birliktelik sonucunda Pendik Nişasta kuruluyor. Fakat bu Cerestar firması Cargill tarafından satın alındıktan sonra artık ortaklık Cargill ve Ülker arasında kurulmuş oluyor. Cargill dediğimiz firmada daha önceki videolarda bahsetmiştim. Dünyanın en büyük tahıl üreticisi firmalardan bir tanesi Cargill. Basketbolla ilgilenenler muhakkak bilir. bin dokuz yüz doksan üç yılına geldiğimizde ise Ülker Spor kuruluyor. Ülker daha sonra süt sektörüne de giriyor. Süt ürünleri üretmeye başlıyor. Akgıda isimli bir firma kuruyor. Bu Akgıda'nın altında aslında hem Ülker'e üretim yapan İçim markası var o dönem, hem de BİM'e üretim yapan Dost markası var. Fakat Akgıda daha sonra Fransız devi Lactalis'e satılıyor. iki bin yılında kurucu Sabri Ülker artık görevden, aktif görevden ayrılıyor ve onursal başkan oluyor. Yerine Murat Ülker geçiyor. iki bin yılından sonra artık Ülker yeni sektörlere de giriyor. Hazır çorba üretiminde bizim markası ön plana çıkıyor. Çok bilinen Baycan sakızlarını satın alıyorlar ve sakız sektörüne de giriyorlar. Aynı zamanda Link markasıyla meyve suyu sektörüne de girilmiş oluyor. Link deyince hepimizin aklına tabii ki bu arada çok değerli iki isim geliyor. Hepiniz yakından tanıyorsunuzdur. Sevgili Mehmet ve Banu. Özellikle çilekli Link vazgeçilmezleri. Bunun dışında Ülker Çamlıca gazozu da alıyor ve içecek anlamında ürün gamını genişletiyor. iki bin üç yılındaysa pazara muhteşem bir ürün giriyor aslında. Ki ürünün muhteşemliği ürünün tadından vesaire değil, harika pazarlama stratejisinden ötürü. Hepiniz tahmin edebiliyorsunuzdur. Cola Turka. Hakikaten yani harikulade reklamları vardı. Ben çocukluğumdan çok net hatırladığım reklamlar arasında Cola Turka reklamları, işte Doritos Alaturka'nın reklamları, e, Telsim'in reklamları. Yani bu reklamları hayatım boyunca unutmayacağım. Hepsi çok kaliteli reklamlardı. Ve böyle pazarlama okullarında, reklamcılık okullarında kesinlikle defalarca izletilmesi gereken reklamlar bence. Cola Turka'nın başarılı reklam stratejisi o dönem çok tutmuştu ve herkes merak edip kolayı alıp, Cola Turka'yı alıp tabii ki tadına bakmıştı. Bu videoyu izleyenlerin pek çoğu muhakkak bu topu da hatırlar ve bu topa bir kere olsun vurmuştur. Cola Turka'nın o dönem promosyon olarak dağıttığı efsane unutulmaz top. Biz de mahallemizde çok patlatmıştık bu toplardan oynarken. Ülker ardından dondurma sektörüne de giriyor ve golf dondurmayı üretiyor. Bunlarla da yetinmeyen Ülker Cafe Crown'la birlikte kahve sektörüne de girmiş oluyor. iki bin beşte ise dünyanın en büyük mısır gevreği üreticisi Kellogg's'la birlikte ortaklık kuruyor Ülker. Basketbolla alakalı gelişmeye dönecek olursak iki bin altı yılında Ülker Spor çok başarılı sezonlar geçiren Ülker Spor Fenerbahçe'yle birleşiyor ve Fenerbahçe Ülker adını alıyor. iki bin yedide Ülker Amerikan devi Campbell Soup'a ait olan aslında Belçika kökenli Godiva, çok bilinen çikolata markası Godiva'yı satın alıyor. Ambalajlı ekmek üretimi için Uno markasını, çay üretimi için de Oba Çayı ve Doğa Çayı kuruyor. Daha önce sakız üretimi noktasında Türkiye'deki Baycan Gıda'yı satın aldığını söylemiştik. İlerleyen yıllarda ise iki binli yıllarda ise Gamling isimli dünya devi sakız firmasıyla yüzde elli ortaklık kuruyor Ülker. Daha önceki videolarımda hard discount konseptinden bahsetmiştim. Bunun Türkiye'de üç büyük temsilcisi var. BİM, A yüz bir ve Şok. BİM ve A yüz bir ile alakalı videolarım var, onları izleyebilirsiniz. Şok'a baktığımızda ise Şok aslında hard discount konseptine özellikle Ülker tarafından satın alındıktan sonra dönüyor ve Ülker tarafından satın alınması da iki bin on bir yılı. Japon bir noodle firması var, Nissin Foods. Ülker onlarla da ortaklık kuruyor ve Makarnex'i üretiyorlar. Pazara bu ürünü sunuyorlar. Bunun dışında toptan gıda üretimi yapan Bizim Toptan, et ürünleri üreten Aytaç, yine aslında pek çoğumuzun gördüğü, bildiği ama belki de Ülker'e ait olduğunu bilmediği markalar. Ülker'in küresel anlamda attığı adımlar bu zamana kadar saydıklarımla sınırlı kalmıyor ve iki bin on dört yılında United Biscuits'i, İngiliz bisküvi devini satın alıyorlar. Cafe Crown gibi, McVitie's gibi markaları bünyesinde barındırıyor bu marka. Ve bu satın almanın ardından dünyanın en büyük üçüncü bisküvi firması oluyor. iki bin on altıya geldiğimizde ise Ülker tüm büyük markalarını tek bir çatı altında topluyor ve Pladis Holding'i kuruyor. Pladis Holding'in altında temelde üç tane marka var. Yıldız Holding, United Biscuits ve Godiva. Şimdi gördüğünüz gibi aslında muazzam bir süreç bu. bin dokuz yüz kırk dört yılında başlamış. Her şey en başta söylediğim gibi bir tane petibörle başlamış. Ve o petibörden bir dünya devi yaratılmış. Bugün Türkiye'nin en zenginleri listesinde birinci sırada Yıldız Holding'in başında bulunan Murat Ülker var. Ve Murat Ülker'in serveti dört nokta yedi milyar dolar. İşte bu dört nokta yedi milyar dolar aslında Sabri Bey'in, kardeşi Asım Bey'in, o ilk çalıştıkları atölyedeki birkaç kişinin, o ilk üretilen petibörün, ona verilen bütün emeğin sonucu. Ben diğer marka hikayelerinde de özellikle bunu vurgulamaya çalıştım. Mesela K F C'nin videosunda da bunu anlatmıştım. Bir işin tutkuyla yapılması, ona ciddi anlamda emek verilmesi, tüm eforunuzu sarf etmeniz böyle yıllar boyu devam edebilecek, sizden sonra nesiller boyu devam edebilecek bir kimlik oluşturuyor aslında, bir marka oluşturuyor. Bu çok önemli. İşte sizin bir hanın içerisinde kendi imkanlarınızla ürettiğiniz bu marka yıllar sonra İngiltere'nin en büyük bisküvi devini, Belçika'nın en büyük çikolata markalarından bir tanesini satın alıp bünyesine katabiliyor mesela. Ve bu kadar sektörde faaliyet gösteren kişi arasında Türkiye'nin en zengini bir bisküvi markasının sahibi olabiliyor. Yani kısacası neyi sattığınız önemli değil, işinizi nasıl yaptığınız, işinizin nedenli sürdürülebilir olduğu önemli. Bakın Ülker'in hikayesine bakarsanız ki bundan önceki markalarda da anlattığım hikayelere, pek çok bu şekilde büyüyen markanın, sürdürülebilir yapılar kuran markanın hikayesinde şunu görüyoruz. Birçok firmayı satın alıyorlar. Kendi üretim süreçlerinde ihtiyaçları olan şeyleri kendi içlerinde halletmeye çalışıyorlar. Yeni fabrikalar kurarak, o alanda hizmet edecek, kendi işlerini hızlandıracak, üretim yapacak tesisler kurarak Ülker'in üretiminde pek çok satın alma yaptığını gördük. Pek çok kendi üretimini kolaylaştıracak makine fabrikaları, ambalaj fabrikaları, un fabrikaları, yani kendisi açısından kritik olan unsurları, maddeleri, ham maddeleri sağlayabilecek firmaları, markaları kendisi adına kurduğunu gördük. Bu şekilde de istikrarlı bir şekilde büyüyüp Türkiye'nin çok önemli, çok bilinen markalarından birisi haline geldi. Ve çocukluktan beri ister istemez hepimizin hafızasında Ülker ürünleri yer etmiştir. Bu videoyu Ülker'in o unutulmayan sloganıyla kapatalım. Bu arada bu videoda reklam falan alınmadı. Zaten reklam olacak kadar bir takipçi sayım, bir izlenme oranım henüz yok. Umarım o günlere de geliriz. Akşama babacığım, unutma Ülker getir. Önümüzdeki videoda görüşürüz. Pek değerli izleyen.